Külcüm üstüne oyuncağı koydum. Alamıyorum. Ulan aldım. Şu yatışa bak. Şimdi ben buraya sana bir tane mama koydum külüm. Oyun provalarını yaptık tabii kazanmak için. Ben bu oyuncağı senin üstüne koyacağım ama nasıl? Oldu. Tamam tatlım, tamam. Şimdi ben gideceğim. Yarın 15 Ağustos biliyorsun ki. Senin doğum günün külüm. O mamayı yemezsen ben geldiğimde o mamayı yiyebilirsin. Ayrıca doğum gününde sana fazladan bir hediye daha alırım. Ya da yaparım işte. Onu bilmeliyiz. Ve şu anda sana doğum günü hediyesi olmayan bir tane hediye hazırlayıp da verebil. Uyuma lan. Pişt, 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 pişt. Tamam. İşte bunları yapabilirim. Verebilirim onu sana. Ama kazanırsan tabii. Tamam mı? Ve sana ödül mamasından yarın değil bugün veririm. Yarın da vereceğim. Sakin ol. Tamam. Ben biraz gideyim bari. Kurallara uymayanlara ödül vermiyoruz. Pişt, uyuma. Uymazsan tabii yiyemezsin. Oyun hilesi bu. Bunu da düşürmemen gerekiyor he. Şimdi gidelim. Şu kamerayı önüne koy. Dur. Bir şey unuttum külüm. Şu kamerayı senin önüne koymam gerekiyor. <laughs> Ne yaptığına bakacağım ben yokken. Ama lan şöyle. Sakın düşürme bak telefonumu. Azıcık bir gideyim. 20 saniye sonra gelirim. Geldim. Bir şey yapmamışsın. Wink. Kazandın külüm. Didi.